Eğer bana ayıracak vaktin var, kendini savunacak gücün var. Sen de az da olsa gurur var. Evde bekliyorum. Olmuyor böyle boş konuşmak.
Birkaç
Kaç gün görüşüp sonra kaçmakla söyleyecek yüzün yoksa gelme istemiyorum.
doğru Ne üzülür
Ne üzülür ne sıkılır, sadece birazcık düşünür, hemen yeni bir aşık bulunur.
sadece
Yerin çok çabuk doldurulur. Sevgilimi koluma takarım, İstanbul'da üç beş tur atarım. Olmadı bir de sinema yapar. Gördüğün gibi çok unutkanım. Sevgilimi koluma takarım, Bebekte üç beş tur atarım. Olmadı bir de sinema yapar. Gördüğün gibi çok unutkanım.